Yanlışlıkla yüzüm gözüktü. Ama öyle bir korktum ki sonra sildim o yayını zaten.
Aynen. İsteseniz de izleyemezsiniz.
Evet.
<clears throat>
Şu an kimse gelmedi. Daha bir dakikanın
Benim de göz. Yani daha 21 saniye 20 20'lerde yani saniye.
24, 25,
Bu ne?
30 saniye oldu resmen.
Daha yeni 30 saniye oluyor yani. Birinin gelmemesi doğal. Bakayım bu ne?
Bence hiç riske girme.
Bence de.
<laughs> Bir tuş gördük. Bu ne dedi? Zaten duydunuz. <laughs>
Yani. <laughs>
Bence hiç riske girmeyelim.
Bence de. Evet. Şu anda kendi telefonumdan yayına geldim. Beğeneyim.
Bir tuş gördük. Bu ne dedi?
Kendimden şu an bir şey yazıyorum. Ne haber yazdım kendim.
<laughs>
Cevap ver lan. Ay.
Cevap verdim. Ne yapıyorsun?
<laughs>
İyi.
Kesinlikle yanında değilim.
Kesinlikle.
Hadi ya gelin artık.
Ha, gelirler bence. Daha bir dakikanın yarısındalar.
Yarısındalar. Sana gel.
Bir dakika, sen gittin mi şu an?
Gittim.
Bir kişi.
Ama yok şey varım sanıyor.
Varım sanıyor.
<laughs> Varım sanıyor. Ne güzel anlattım. Telefonu değiştireyim. Bana da bir Türkçe öğretmeni lazım.
<laughs> Evet.
Evet şimdi.
Aa, bak sen gittin çünkü. Yeşil ekran.
Aa, yeşil ekran.
Bu arada arkadaşlar yeni profilim.
Profilimiz. Yani daha doğrusu profili.
Yeni profilim.
Aa, tam olmadı. Neyse.
<laughs>
Hayır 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 saçmalama.
Gerçekten saçmalamayım.
<laughs>
Tamam, bitti.
Aa dur bir tane şey görmüştüm.
Onu ekle.
Hayır hayır gel, tüm geleli var. Neyse.
Ya kimse gelmiyor, canım sıkıldı.
Hadi gelin ya. Dur ben şöyle yapayım.
Ben hep elimi gösteriyorum.
Elimi gösteriyorum. Ne kadar güzel anlattım. Heh, oldu. <clears throat> Hadi ya gelin.
İnşallah gelirler ya. Ya böyle kalmasın ya.
İnşallah. Kimse olmazsa kapatırız yani.
Evet.
Bu ne? Artıya basınca ne oluyor?
Bence basma.
Bastım bile.
Yüzün gözükür bence. Aha.
Ha yok anket bas.
Anket başlat yap.
Aa dur dur. Soru cevap oturumu şey yapabiliyoruz.
Bence biri gelince yapalım onu.
Olsun. Abone oldun mu falan diye soralım.
Abone oldun mu?
Oldun mu? Emoji de ekleyeceğim. <laughs>
Dur şunu ekle bence. Şeyi.
Olur.
Hayır değilim, seni sevmiyorum.
Abone değilim.
Ya da öyle olsun, evet. Değilim.
Şu olsun, dur.
Şu olsun.
Dur.
Abone değilim.
Yok bu değil. Şu olsun. <laughs> Şöyle ta yapıyor.
Bence onu başka bir şekilde anladılar.
Boş ver. Abone değilim, biz onu vururuz. Bakalım yazı stilini yapabiliyor musun?
Yok, anketi paylaştı.
Ha, tamam.
Bir kişi var. Bir kişi var.
Aa, merhabalar.
Şey, yorum yaz.
Yorum yapar mısın lütfen?
Lütfen.
Böyle.
Yorum yap. Dur, bekle.
Şöyle hallettim hallettim hallettim.
Şey, koy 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 koy. Tamam. Tamam.
Kim var acaba şu an?
0 oy. <laughs> 0.
Aa, iki kişiye çıktı.
Aa, iki kişi var.
Aa, dur kendi telefonumdan da geleyim. Yayını beğenir misiniz lütfen?
Şu anda bir aboneyim dedi.
Bakalım. Ben yaptım ben.
Heh.
<laughs> Dur yayını canlı sohbet. Gerçekten gelir misiniz artık? Dur. Aa, yayına geçemiyorum. Gittim deyip ya şu anda olan ben. Yayın silme.
Hayır silmeyeceğim de bunu nasıl sileceğim?
Hı. Ha, dur şöyle. Aa, anket sonlandırılıyor. Olmuyor, boş ver ya, kapat.
Bir de
Ha tamam, burada. Olmuyor, tamam iyi. Şimdi hadi gelin artık.
şey, galiba bir kişi gitmiş.
Aynen bir kişi gitmiş.
Çünkü sen gelmeden önce iki kişiydi.
Ben de varım şu an iki kişi. Ha aynen öyle, aynen.
Bir kişi var şu an. Ya lütfen yorum yazar mısınız ya?
Yazdım. <laughs>
Alo. <laughs>
Hadi ya, kimse gelmiyor. Bende 2 like olarak gözüküyor. Sende niye bir like? Aa, bir kişi gitmiş ya.
Sen de iki kişi gözüküyor.
Evet, ben de. Neden öyle? Ben de geç geliyor. Benim son kullandığım emojiler.
<laughs> Benimki benim gözüm.
Şimdi bir şeyler yazalım. Bir şeyler yazan bilir misiniz? Gelenlere bu.
Attım şu an. Chat'te var.
Aa, iki kişi var şu an.
Aa, ben de var.
Bekle. İyi, mutluyum.
Çıkıyorum ben.
Neden?
Niye durayım?
Tamam.
Aa, ben bir şey de attım. Niye gelmedi o? Neyse.
Şu anda iki kişi var ama o iki kişi neden yorum atmıyor ya?
Lütfen yorum yazar mısınız? Kapatalım mı? İsim yazsak mı şu kağıda?
Yok. Oha ya, sıfır kişi gitti.
Ya. Arkadan Feyza'nın sesleri geliyor. Hop şöyle tutalım. <clears throat> Kapatalım mı?
Ha, bir kişi var. Bir kişi geldi.
Kimse yok. Ha, bir kişi geldi. Merhaba.
Lütfen yorum ya.
Lütfen kimse bir şey yazmıyor. Gelenler yazmıyor.
Ay çok çok bak. Çok kötü bir yorum olsa da at.
Yani küfür bile olsa at.
Lütfen. Abone değilim de seni sevmiyorum de. Ne, en azından bir yorum at ya.
Küfür de olsa at.
<laughs> O sırada atan kişi.
Lütfen.
No. <laughs>
<laughs> Boş ver. Atsarsa atsın. Birisi bir şey atsın.
Hadi lütfen. Ya arkadaşlar lütfen.
Aa bak ya da sıfır burada oluyor. Hop. Feyza oluyor.
Benim saklananlar özür dilerim ama.
<laughs> Bakalım buraymış.
Ay bence onu hiç karıştırma.
Neyse bu olsun.
Bitti de. Yok yok.
Bitsin.
Mor yapsaydın. Neyse boş ver.
Bir şey olmaz.
Aa, sa yazdı biri. Selamun aleyküm yazdı.
Aa, aleyküm selam.
Aleyküm selam. Bak çok saçma da olsa mesela bir yorum attı.
Aleyküm selam. Ay, saçma değil ya.
Selamun aleyküm.
Bak bir kişi daha geldi mesela şu an yayına.
Evet. Aha şey çoğalıyor.
Ne yapıyorsun?
Allah bismillah.
Düşüreceğim.
Tamam. Selam aleyküm selam. As.
Selam aleyküm selam. Bir konuşamadım ya. Lütfen bu arada abone olur musunuz? Yani aboneyseniz de belirtin lütfen.
Arkadaşlar iki kişi var. Şu anda 8 dakika oldu bile.
Evet. Ya lütfen bir şeyler yazabilir misiniz chat'e?
Hadi lütfen ya.
Ben bir yayına gireyim telefon. Ben sana cevap veriyorum kardeşim.
Of.
Aa, sadece bizde çıkıyor. Bak bizde yok, bende yok.
Ya gene biri çıkıyor.
Aa, hadi ya. Tek ben varım şu an o zaman. Sesi sonradan geldi. Abone olun.
Abone ol.
Dur dur. Yazı tipi şey olsun, bu olsun.
Ay.
Ya dur ya, güzel bir şey çıktı. Görebiliyorsun değil mi? Sen de benim telefonumu aldın. Aha. Ya ne yazıyorsun? Hi yazmış ya.
Hı hı.
Ayıp. Aa, dur ben kendimi moderatör yapacağım. <laughs> Yönetici moderatör. Artık moderatörüm. Bak yaz bir şey.
Oha!
Bak maviyim, artık moderatörüm.
Kalsın böyle.
Bakayım. Evet bak ben moderatörüm. Artık senin kanalında kötü bir şey yazanları engelleyebilirim.
Tamam.
Aa, 3 kişi izliyor. <laughs> Gülüyorsun.
Hayır, kötü bir şey yazanları engelleme. Çünkü
Hayır bak böyle küfür falan yani.
hayır. Öyle o anlamda da yapma. Çünkü şey benim arkadaşım da yazıyor.
Olsun.
Beni gıcık etmek için falan yazıyor. Onu engelleme, boş ver.
Tamam. Sen mi?
Şey engelleme ya da.
Boş ver, diğerlerini engellerim.
Engelleme bence.
Hayır kötü, fazla kötü bir şey yazanları.
Oha, iki kişi çıkmış ya, yeter ya.
Ya tek ben mi varım? Yo ben de yokum. <laughs> Hadi ya biri gelsin.
Sen de canlı yayın aç.
Ben canlı yayın açamıyorum. Ablam izin vermiyor.
Hayır şöyle bir canlı yayın aç. Ben yorum yazayım, sen de beni moderatör yap.
Aa, yorum yapmak zorunda değilsin. Öyle yapmak zorunda değilsin.
Ha.
Ben şeyden yapabiliyorum. Bak. Yorum attım ya bana.
Tamam arkadaşlar, kapatıyoruz çünkü şey.
Evet. Kimse gelmiyor.
Kimse hem de. Bay bay.
Kapattık. Bay bay.